Evet arkadaşlar, bu koliyi kitaplığa çeviriyorum. Bakın kolimiz bu şekilde. Boyut böyle. Şimdi kesmeye başlıyoruz. Bakın bu kısımları kesiyorum. Bu şekilde. Kesmeye devam. Evet, yanları da kesiyorum. Hemen. Bu şekilde kesiyoruz. Ve her tarafı kestim. Bakın kolinin kenarlarını tamamen kestim. Şimdi onları kullanacağım. Evet arkadaşlar, bu kulak kısımlarını yapıştırıyorum hemen. Bu taraftakileri de kesiyorum. Hemen kesiyorum. Bu kısımları da hemen yapıştırıyorum. Bu şekilde yapıştırıyorum. Yapışkanı fazla olarak alıyorum. İç kısmı katlıyorum. Evet. Görsellik açısından bunları yok ediyoruz. Hemen bu kısımda yapıştırıyoruz bu şekilde. Şimdi bu kısımları üçgen olarak keseceğim. Hani çadır gibi düşünün. A harfi. Hemen kesiyorum bu şekilde. Aynı hizada olması gerekiyor. Bakın bu şekilde kestim. Hemen diğerini de kesiyorum. Evet, diğer parçamı da kestim. Özellikle bu sert ve üçgen şekilde olanları aldım. Biraz sonra kullandığımda göreceksiniz siz de ne işe yaradıklarını. Ve arkadaşlar elimdeki bu kartonları da bu şekilde tutarak kolimin derinliğine göre keseceğim. Yani şu şekilde düşünün. Bu boyutta keseceğim. Hemen kesiyoruz. Arkadaşlar yamuk olmaması için bu şekilde ben içine yerleştirdim. Boyutunu almak için özellikle çiziyorum kalemle. Evet, boyutunu aldık. Hemen kesiyoruz. Bir tanesini kestim. Arkadaşlar kesimin kolay olması için şu şekilde yapıyoruz. Hemen gösteriyorum size. Bıçakla önce çizginin üzerinden geçiyoruz. Bu çizgi biraz yamuk oldu ama siz ona bakmayın. Düz olarak çekmeye çalışıyoruz. Bastırarak çizgi çekiyoruz bıçakla ya da maket bıçağınız varsa onunla.
Bakın bu şekilde bıçakla geçtim. Sert bir şekilde ama derin şekilde yani. Hemen ee, bir saniye. Evet arkadaşlar, kesimin kolay olması için bu bıçakla çizdiğim kısmı bu şekilde ayırıyorum birazcık böyle. Çok kolay bakın. Sert şekilde geçtiğim için maket bıçağı ya da herhangi bir bıçakla burası birazcık ayrılmış oldu. Elini de böyle çektiğim zaman tamam. Ve şimdi çok kolay şekilde bıçak, makasla ya da biraz önceki gibi bıçakla kesebiliriz. Ben bıçakla kesiyorum. Zaten burası ayrıldığı için kesmek çok kolay olacak. Göreceksiniz zaten. Böyle hemen. Bakın çok kolay. Saniyeler içerisinde kesmiş oldum. Ayrıldı. Şimdi sıradaki işlemlere geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Bu parçalarımız hazır. Bunlar hazır. İki tane. Ve bunları da iki parçaya ayıracağım. Yani toplam dört tane olacaklar. Evet, bunlar da dört parça oldular. Birazdan kullandığım zaman göreceksiniz neler olduğunu inşallah. Evet arkadaşlar. iki, dört tane direğimiz var. Göreceksiniz birazdan. İki tane bu şekilde kartonlarımız var. İşlevini göreceksiniz. İki tane rafımız var. Hemen hallediyoruz. Öncelikle rafımızı alt kattan başlayalım. Bu şekilde rafımızın temelini böyle koyuyoruz. Sonra altına direklerimizi koyacağız. Bu şekilde. Tabii ben onları yapıştıracağım, ayarlayacağım birazdan. Devam edeceğiz birazdan. Bu işlemlerde arkadaşlar çift taraflı bantımı kullanıyorum hemen. Arkadaşlar bantımı açtım hazır ama e, burayı yapıştırmadan önce şu ayakların hizasını, yani direklerimizin hizasını mutlaka ayarlamamız lazım yapıştırmadan önce. Önce onları ayarlayacağım hemen. Evet, çift taraflı bantımızı üç parça olarak yapıştırdım. Ve mutlaka mutlaka buraya oturtmadan önce direklerimin hizasını ayarlamam gerekiyor. Onun ölçüsünü de yapıştırıyorum. Bakın şimdiden çok sevimli olmaya başlamadı mı sizce de? Bu direkler bizi çok etkilemeyecek. Zaten kitaplarla arasında minicik mesafe. Sıkıntı yok. Buraya sığdığı kadar kitap alır. Buraya sığdığı kadar alır. Bunlarda sorun yok. Ve arkadaşlar direklerimi duvara yapıştırmak için de buralarına çift taraflı bant yapıştırıyorum. İnce şekilde. Düzgün şekilde yapıştırmak için de buraya sıkıştırdım zaten koltuğa. Hemen böyle bu boyutta yapıştırıyorum buraya. Evet, iki tane bu direğimizi, iki tane de bu direğimize yapıştırdık. Hemen yerlerine bırakıyoruz bunları. Evet, birinci direğimizi bıraktık. Şimdi ikinci olanı bırakıyoruz buraya.
Yapıştırıyoruz, bastırıyoruz. Ve birinci kat rafımızın direkleri ve zemini hazır. Şimdi rafımızı yapıştıracağız. Ee, öncelikle çift taraflı bantlarımı ben rafımın üzerine yapıştırdım. Ve rafımı götürüp kendi katına yapıştırıyorum. Güzel şekilde ayarlamamız gerekiyor. Güzel şekilde oturtacağım. Ve birinci katımız hazır. Bakın çok güzel olmadı mı sizce de? Ben çok sevdim. Bu şekilde kitaplarla dolduracağım inşallah. Evet, şimdi ikinci katımızın direkleri de hazır. Ve önce zeminimizi getireceğiz. Sonra rafımızı. Ve zemin kısmımızı da yapıştırdık. Şimdi rafımızı yapıştıracağız. Tam olacak her şey. Bu şekilde. Hemen yapıştırıyorum. Ve arkadaşlar bütün katları yapıştırdım. Şu an kitaplığımız hazır. Kullanıma hazır oldu. Birazdan kitaplarımızı yerleştireceğim. Normalde yapışkanlı ciltlerden falan alıp kaplayabilirsiniz bunları. Çok güzel olur hatta. Ama şu an virüsten dolayı ben biraz dışarıya çıkamıyorum. Elinizde varsa yapıştırırsanız süper olacak. Bakın arkadaşlar, kitaplığımız süper oldu gerçekten. Bu boyutları buraya koyuyorum. Böyle. Hemen. Bu boyutu özellikle büyük yaptım. Büyük kitaplar için. Böyle koyuyoruz. Hemen. Bakın. Hatta biraz daha büyük kitaplar bile sığabilir rahat şekilde. Sonra minik kitaplar için de üst katı yaptım. Bakın burası daha küçük. Bunlar için. Hemen koyuyoruz. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Genelde normal okuma kitapları bu boyut olduğu için en çok burayı kullanacağız sanırım. Bu şekilde. Ve son olarak bir kitap daha yerleştiriyorum. Bir sürü kitaplarım var. Hepsini zaten koymaya, sığdırmaya imkan, fırsat yok. Şimdilik kullanacaklarımız bunlar olsun. Bu şekilde ayarlıyoruz. Güle güle kullanın. Şimdiden kolay gelsin. Eldeki, evdeki imkanları değerlendirip çok güzel şeyler elde edebiliyoruz. Süper oldu. Seve seve kullanacağım. Özellikle bu tarz günlük kullandığım kitaplarımı dolduracağım buralara. Kolay gelsin. İyi akşamlar.